Özel görelilik. Özel görelilik, Albert Einstein'ın 1905'te yayımladığı hareket kuramıdır. Einstein, bu kuramı iki temel ilkeden yola çıkarak geliştirmiştir. Fizik kuralları, sabit bir hızda hareket eden her gözlemci için aynı olmalıdır ve ışık hızı, ışık kaynağının hızı önemli olmaksızın hep aynıdır. Görelilik, evrensel bir zaman ve uzam standardına sahip olmanın mümkün olduğu fikrini reddeder. Bir cismin veya zaman aralığının uzunluğu, onu kimin ölçtüğüne bağlıdır. Bir gözlemcinin bakış açısından ışık hızına yakın hızda giden bir tren örneğini ele alalım. Tren gözlemciye trendeki yolculara göründüğünden daha kısa görünecek, ayrıca gözlemci trendeki saatin yavaş çalıştığını görecektir. Bu sadece bir göz yanılması değildir. Ölçümler, dünyanın atmosferinde hızla ilerleyen kararsız parçacıkların laboratuvarda hareketsiz halde olduklarından çok daha yavaş bozunuma uğradıklarını gösteriyor. Özel görelilik, dev cisimlerin dış etkilerden bağımsız olarak ışık hızında hareket etmesine izin vermez. Bunun için sonsuz miktarda enerji gerekir.